Bakın şimdi taş devri niye olmaz? Cebinde para, yazılı tablet var. Aşk olsun. Çizelgeyi unutmuşsunuz.
Tarih.
Çizelge, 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 çizelgeyi unutmuşsunuz. Hangi dönem devir diyorum bilenler var ama yanlış söyleyenler de çok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kişi biliyor öyle mi? Söyle.
İlk çağ.
İlk çağ. İspatla. Hadi.
Çünkü ilk çağda yazı bulunmuştur.
Heh işte. Nedir bu yazının bulunuş tarihini kim söyler? Kim söyler? Kim söyler?
Ben.
Yazının bulunuş tarihi. Hadi.
Hocam ben.
Evet.
Milattan önce 3200.
Milattan önce 3200. Peki kim bulmuştu yazıyı?
Sümerler.
Sümerler. Neyin üzerine yazmışlardı?
Tablet.
O zaman ilk yazılı belge şimdilik kil tablettir dersen doğru mudur?
Evet.
Harika. Peki ilk ilk diplomatik eserin adı? Hadi bakalım bilene iki artı. İlk diplomatik eserin adı.
Ya Kadeş Antlaşması.
Bravo. Çak.
Bravo.
Evet. Çak. Kadeş Barışı Antlaşması diplomatik şimdilik bilinen ilk eser. Niye? Çünkü iki devlet bir arada karşılıklı bir şeyler yapmışlar değil mi? Peki o zaman şimdi bu şeye bebeğe tekrar geldik. Para ve ne vardı yanında? Kil tablet vardı. Şimdi biz buradan öncekine ne demiştik çocuklar?
Tarih öncesi.
Çağ, devir, dönem hepsi aynı mıdır?
Evet.
O zaman bundan sonrasına ne diyeceğiz?
Tarihi çağlar.
Tarihi çağlar. Eğer biz yazıyla başlattıysak o zaman bu bebek hangi tarafta daha çok bulunma ihtimali var? Yaşamış.
Tarihi çağlar.
Evet, burada yaşamış. Doğru mudur?
Evet.
Para koyduğuna göre para, şimdi şurayı sıfır kabul edelim. Milat değil mi? Hazreti İsa'nın doğumu sıfır. Şimdi o zaman para dediğimize göre bu insan hadi ilk paralardan rastladık, Lidya parasına rastladık dersek nerede yaşamış olabilir? Bakın sıfırdan önce 7. 700'lü yıllarda yaşadığını görebiliyoruz. Hocam, tamam mı? Evet.